Merhaba arkadaşlar. Bu videomda bu çantamın anlatımını yapacağım. Ben daha önce bir tanesini yaptım. Bu iki par- bu çanta iki parçadan oluşacak. Bir adet yirmi üç buçuk yirmi dört santim arası. Diğeri ise on beş buçuk on altı, on altı buçuk santim arası olacak. Ve bu iki çantayı şu şekilde birleştirip kullanım sağlayacağız. Bunun için ben büyük olanı yaptım. Küçük olanı da birlikte mantığını anlatacağım size ve birlikte yapacağız. Öncelikle daire taban yapacağız. Daire taban yapımını göstermiyorum. Çünkü daire taban yapımı videom zaten var. Bilmeyen arkadaşlarım ise daire taban yapımı diye videolarımdan bulup oradan bakabilirler. Orada mantığını, püf noktaları, daire taban yapımının püf noktaları diye de videom var. Oradan da püf noktasını, bu artırmaları nasıl yapmalıyız, onun detaylı bahsettim. Oradan bakabilirler. Çünkü artırmalar el sıklığına göre değişmekte. O videoya bakarlarsa taban yapımında zaten gerekli bilgiye ulaşacaklardır. Ben öncelikle dört adet daire taban yaptım. Şu delik kısmından bahsetmiyorum. Sadece dört adet daire taban. Bunu ne kadar sırayla yaptım? Mesela bu küçük olan için yedi sıra şuraya kadar, yani şu deliğin şu kısmına kadar yedi sıra yapıyor. yedi sıradan oluşan daire taban yaptım iki adet. Bu büyük olan da ise on bir sıradan oluşan iki adet daire taban yaptım. Yani dört adet daire taban elde etmiş oldum. iki tanesi on bir sıradan, iki tanesi de yedi sıradan oluşuyor. yedi sıradan oluşan daire tabanı yaptıktan sonra şu delik kısmını oluşturmaya geldi. Bunu nasıl yaptım? yedinci sıra bittikten sonra ipimi kestim ve silikonla uç kısmını aralardan geçirerek kaybedip sabitledim. Bütün kesme işlemlerinden sonra zaten bu işlemi yapıyorum. İki kat kağıt iple yaptım bu çantaları. Çünkü iki kat yaptım, daha tok ve düzgün durmasını istediğim için. Bu şekilde yedi sırayı tamamladıktan sonra herhangi bir noktadan yine başak modeli yapar gibi iç kısmına, başağın içine batarak bir, iki zincir çektim. Daha sonra hemen yanına battım. Çünkü başak model yapıyoruz. Gördüğünüz gibi başak model. Burada bir adet boşluk bırakacağım. Yani tüm çev-, tüm çevresini buraya kadar ördüm ve bir tane birleştirme işlemini yapmıyoruz. Buraya kadar örüyoruz. Ördükten sonra ipimizi kesiyoruz. Bakın, yani şu sıradan bahsediyorum. Bakın.
Bu sıradan bahsediyorum. Buraya kadar örüyorum. İpimi buradan kesip arkadan aradan geçirip silikonla sabitliyorum. Buradaki başağın üstünden yine başak model dönerek bu kısma kadar geliyorum. Bu kısma geldikten sonra kesip hemen yapıştırmıyorum. İki zincir boşta atıyorum. İki zincir boşta atıyorum ve buraya birleştiriyorum. Ve delik kısmı oluşmuş oldu. Bu, bu deliği bu şekilde oluşturdum. Bir tanesini bu şekilde yapıyorum. Diğerini de yine birebir bunun aynısını yaptıktan sonra yarım sıra başak yapıyorum. Bu kısma gelince de bunun içerisinden batarak yaptım. Nasıl yaptım? Bu kısma gelince normal bunun üzerinden sık iğne yapıyorsunuz. Buraya birleştiriyoruz. Yani şu şekilde bu deliği ortalayacaksınız yarım daireyi yaparken. Şöyle. Buradan bu diğer kısma kadar burada olduğu gibi yarım daire yaptım. Neden yarım daire yapıyorum? Fermuar gelecek kısma pay bırakmak için. Bu yarım daire işleminde bittikten sonra dik-, dikim için bir miktar ip bırakıyorum. Daha görsel durması için kuş gözü yaptım. Normalde kuş gözü makineleri biraz pahalı, yüz küsür falan, yani yüz yetmiş, yüz yirmi o civarlar diye biliyorum. Herkes bunu evine alamayacağı için ben ne yaptım? Sadece kuş gözünü aldım. Bakın bu kuş gözünü tek tarafı, normalde bunun arka kısmı da oluyor. Yani ben kullanmadım. Siz kullanabilirsiniz. Çünkü onun kuş gözü makinesi olup birbirinin içine oturuyor. Normalde e, elle bunu yapamıyorsun. Öncelikle şu kenar kısımlarına sıcak silikon dök-, döktüm. Daha sonra da bunun kenarlarına da sıcak silikon döktüm. Ve hemen şu şekilde buraya sabitledim. Bakın, bunu tamamen silikonla sabitledim. Gayet de sabit duruyor. Zaten burada da gördüğünüz gibi silikonla olmasına rağmen sanki kuş gözü makinesiyle takmışım gibi gayet sabit ve düzgün. Sadece görsel olsun diye bu işlemi yaptım. Yün iğnesini takıp bu küçük çantamızı birleştireceğiz. Tabii ki dikim işleminden önce bu kuş gözünü sabitliyorum. Bu metaller bir araya gelecek şekilde tutuyorum ve dikim işlemini yapıyorum. Herhangi bir şey diker gibi iplerimi sıkıştırarak yarım sıranın sonuna kadar geliyorum.
Dikim işlemini tamamladım. Bu ipi aralardan geçirip silikonla sabitleyip yok edeceğim. Fermuar kısmını dikeceğiz. Fermuar kısmını bu şekilde önce şu dış kısımlardan silikonla sabitliyorum ama en dipten yapıyorsunuz. Çünkü dikim yerine silikon gelirse dikemezsiniz. Dipten önce sabitledim. Fermuarın düzgün kapandığından emin oldum. Daha sonra da dikim işlemine geçtim. İğne iplikle el dikimimi yapıp sağlamlaştırdım. Astar kısmına geldik. İki tane, yani bir parmak kadar, çantanın boyutundan bir parmak kadar fazla kumaş kestim iki adet daireye. Daha sonra da ağız kısmını kıvırdım. Astarını hazırladım. Şimdi ise astarını içerisine dikimi yaptıktan sonra çantamız kullanıma hazır hale gelecek. Küçüğe de yine astar yapacağım. Bununla birebir aynı, zaten fark yok. Çanta biri küçük, biri büyük boyu. Birebir bunda ne uyguladıysam bunda da aynısını zaten uyguluyorum. Astar işlemini de yaptıktan sonra bakın şu şekilde yarım D halkaları ben ayırıp açtım. Daha sonra bu iç kısımdan geçirdim. Çekiçle vurup bunu küçülteceğim. Bunda o işlemi yaptım. Çekiçle vurup bu kısmını da küçülttüm. Deri elçiklerimizle birleştirip kullanacağım. İster bunu tek şekilde de böyle kullanabilirsiniz. İster iki şekilde. Tamamen tercih sizin. Bu ürünlerin bütün malzemelerini, elçik, kağıt ip, aksesuarları, astar kumaşı, bunun tamamını nereden alacağınızı Instagram sayfamda açıklama kısmında ürünün altında yaz-, yazdım. Ee, Instagram adresim sol üst köşede yazmakta. Oradan girip detaylı şekilde hem malzemeleri nereden aldığımı, çantayı satın almak isterseniz çanta fiyatını, e, malzemeleri nereden alacağınızı etiketledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu tasarım tığları ise yine kendim tasarlayıp satışını yapmaktayım. Instagram sayfamdan ulaşıp satın alabilirsiniz.